Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petlerle ilgili şeyler araştıracağız. Bundan ne gelmiş? Yok. Ha, ne oluyor bismillah. Tamam. Şimdi pet shop'a girelim ilk önce biz. Şimdi arkadaşlar, petleri neden bu kutuya koyuyorlar arkadaşlar? Bir tane ülkede petleri kaçırırken böyle yapıyorlarmış, arkadaşımdan öğrendim. Sanırım bunlar petleri kaçırdılar. Neyse, hayvan bak. Ben kar tanesini çıkardım şimdilik. Kar tanesi istediği yere gidebiliyorken neden sadece benim yanımda durabiliyor? Evet. Konuşalım bundan ama. Benim ne bir sandım. Hem neden hiç insan çalışmıyor burada ve robotlar çalışıyor? Hem burada petizi, bu kadar kocaman petizini nereden buldular? Yoksa bu deneye gidelim arkadaşlar. Burada petlere deney yapıyorlar arkadaşlar ya, sanırım bu petin bir şey yapmışlar ve işte elini koymuşlar şöyle. Baksanıza arkadaşlar. Bakın. Petizi var burada. 3 tane hayvanla icat yapıyorlar petlere. Bunlar ne diyordu bakın. Merak var. Sanırım bir dakika. Siz zaten sağlık dosta icat yapıyorsunuz. Nasıl oluyor lan? Ne diyor mu? Bir dakika lan. Biz petlerimizi onlara verdi mi? Onlar bizim petimizden çıkıp onların mı oluyor? Arkadaşlar. Ben korkmaya başladım. Evet. Peti alma yerine işte. Şu alma yerine gidelim. Da. Aa. Lan balıklar dümdüz. Lan. Yoksa.
Hem arkadaşlar bir dakika ben şuraya gidip geliyorum, durduracağım. Çok zaman oluyor. Evet arkadaşlar, sizin için hızlandırma yaptım. Hızlı iksirini içtim yani. Şimdi arkadaşlar bu peti yaraladılar ya. Ve Flicker sanırım meyveleri neden zehirledi biliyor musunuz? Çünkü şimdi bu sanırım iyilik yapıyor. Yani baksana bütün yıl burada kalmış bembeyaz. Flicker da onu zehirlemek istiyor. O yüzden yanına zehirli karpuzlar koymuş. Eğer tavşan onlardan yerse sanırım zehirlenecek ve ölecek. İnşallah bu olmaz. Aa, seni çok seviyorum. Bak yavrunu getirdim. Aa. Lan neden her yani? Bir insan var onda şey arkadaşlar. Şuradaki ama ten rengi şey. Ve kızgın. Neyse arkadaşlar, siz de petlerle ilgili bir şey bulduysanız yazabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar buldum. Bay bay.